İlk soru L eksi iki if diyor. L listemiz bir, iki, üç elemanından oluşuyor. Bunun çıktısı ne olur? Şimdi sıfırıncı eleman bir ise birinci eleman iki, üçüncü eleman bu. Sıfırıncı elemandan geri sayacağız. sıfır bu. Eksi bir, eksi iki, ikiye gelir. Cevabın iki olması gerekir. Hemen deneyelim. Şurada listemizi verdik. Arkasından yazdırdık. Cevabımız iki çıktı. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Burada hangisi Python'da adlandırmada sıkıntı çıkarmaz gibi bir sorusu var. Rakamla başlayamaz Python'da adlandırmalar. Yani değişken adlandırmalar. Bu yüzden bu hatalı. Yine özel karakterle başlayamaz. Bu da hatalı. Şu add yaptığımızda overwrite, fonksiyonları overwrite etme işlemi için kullanılıyor. Burada da hata var. Şu şekilde alt ile başlayabilir. Alt ile de kullanabiliriz fonksiyonlar içinde. Hemen bakın burada deneyelim. İlkini verdik. Yanlış syntax diyor. İkinciyi verdik. Yine yanlış syntax diyor. Üçüncüyü bakın verdik, sıkıntı yok. Dördüncüyü verdik. Bakın kırmızı çıkardı. Bunu da yine hatalı syntax diyor. Bu soruda bize bir Z stringimiz vermiş. Burada find ile tutorials'ı bulmaya çalışıyor. Tutorials'ı bulduğu anda tutorials'ın başlangıç şeyini, yani T'nin indeksini verir. Burada da bunu saydığımızda on altı cevabına ulaşırız. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz üzere on altı. Şimdi diğer soruya geçelim. Şimdi bu soru bayağı güzel bir soru. A virgül B eşit C. Bu da eşittir. Şimdi buradan sonrası iki artı iki virgül tutorials point. Şuradaki eşitliğin şu tarafı var. Bir de bu tarafı var. A dörttür. Zaten bundan her eminiz. A dörttür. B tutorials'tır. Bunda da sıkıntı yok. Fakat C biraz kafa karıştırıcı. C dört virgül tutorials'tır. A dörttür. B tutorials point'tir. Bunu herkes bilir. C burada biraz sıkıntılı. C dört virgül tutorials point'tir. Bu adlandırmada. Bir sonraki sorumuza gelelim. Burada bu kodun çıktısı ne olur diyor. Sözlükler bildiğiniz üzere sıralandırılamaz. Yani burada A'yı mı alması gerekiyor yoksa B'yi mi alması gerektiğini bilemediği için burada error verecektir, hata verecektir. Sıralandırma yapamayacaktır. Yani bu iki sözlük yapısını birbiriyle karıştıram-, karşılaştıramayacaktır. Çünkü D birin elemanını, yani A tagli B elemanını sorsaydık yapabilirdik.
Çıktığımız ne olur sorusu var yine. Tiny listemiz var. bir, iki, üç ve John diye. Print'in içerisinde tiny listi iki ile çarpıyor. iki defa aynısından yazdırır. Cevap A olur. Evet, aynen. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bu aslında çok kolay ama fakat şaşırtmacalı bir soru. While false'sa hiç dönmez. None of these, yani hiçbir çıktı vermez. Bu kadar. Bakın, komple çalıştıralım. Hiçbir çıktı vermedi. Soru bundan ibaretti. Bu soruda ise çıktı ne olur diyor yine aynı şekilde. Listemizi vermiş. Listemiz şurada şöyle. beş elemandan oluşuyor. bir, bir, iki nokta üç ne demektir? Birinci eleman al, ikinci eleman al, üçüncü elemanı alma. Sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman. bir ve iki alacak. yedi yüz seksen altı ve iki yüz yirmi üç alacak. Cevap C olacak. Hemen deniyoruz. Cevap C ve sadece bir ve ikinci eleman alındı. Bu soruda bize bir liste vermiş. Listeye count metoduyla taratıyor. Kaç defa beş çıkar? Burada mantıklı gözüken aslında iki şık var. bir ve on bir. Sebepleri nedir? Hep tüm beşleri sayabilir ya da sadece sadece bu beşi sayabilir. Cevap C olacak. Sadece bir tane beş vardır. Eğer bunların hepsi string içinde olsaydı ve count'un içerisine string beş gönderseydi bunun cevabı on bir olurdu. Bakın burada hemen çalıştırıyorum. Tamam. Search'ın içerisinde find S'i arıyor. Bu büyük S olduğu için S'i bulamaz ve geri dönüş değeri olarak eksi bir döndürür. Yani hata gibi bir şey döndürmüş olur. Genelde çoğu bu tür hazır, hazır fonksiyonlar geriye eksi bir döndürür. Eğer bu yeterli parametre veya işte şey bulamadıysa. Cevabımız eksi bir olacak. Burada main'i geçelim ya da main, main fonksiyonumuz. Try içerisinde function çağırıyor ve function çağrıldı yazıyor. Arkasından eğer function hata verirse except ile zero division error verirse şunu yazdırıyor. Genel hata verilirse de bunu yazdırıyor. Function ne? bir bölü sıfır hata verecek. Except verecek. Hangi except'e gireceğine bakacağız. Burada zero division error verdiği için şuna girecek ve B'deki şıkkı yazdırmış olacak.
Eğer başka bir hata olsaydı ikinci except'e girmiş olacaktı. Şimdi çok güzel bir ilk başta recursive fonksiyon yazar. Arkasından def factorial'a giriyor n'le. Return diyor n çarpı n eksi bir. Burada sıkıntımız ne? Bir if else ile sıfıra geldiğinde veya işte bire geldiğinde çarpmayı bitir demediği için sonsuz döngüye girecek ve recursive fonksiyon yapamamış olacağız. Yani burada infinity sonsuzluğa girmiş olacak ve hata vermiş olacak. Bu yüzden cevap C. Hemen bundan sonraki sorumuza gelelim. otuz üç eşit eşit ise otuz üç nokta sıfıra bu true döndürür. Şurada bir önceki soru. Bakın şu anda sonsuzluğa. Şimdi buna gelelim. Content diyor, yani nasıl yazdırabiliriz diyor. Hello and integer six diyor bakın burada. Integer six'in önemli altını çizmemiz lazım. Hello artı six yazdıramayız. Bu integer olduğu için hata verir. A şıkkı gitti. Şimdi şunda D şıkkında hello artı altı yazarsak altı integer değildir. Bu da string'tir. D şıkkı da gitti. Burada hello artı altı iki tırnaklı olduğu için yine bunda da hello artı altı yazabiliriz ama hello altı çıktısını verir ama altımız integer ne değildir. C şıkkında ise integer ile hello'yu toplarız string metoduyla çevirdikten sonra. Bu yüzden cevap C'dir. Burada boş bir stringimiz var. Buna join ile A'ya ekliyor. He, she, we metotlarını ekleyecek. Bunları direkt eklediği için arasında boşluk olmayacak zaten. Şurada direkt Bursa.